Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sağlıklı bir çorba yapacağız. Karnabahardan. Yanına tabii ki bir tane soğan ekleyeceğiz ve de bulyon yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi karnabaharları küçük hale getirdim. Çok küçük hale getirmedim. Soğanımı da kestim. Bunları bir yıkamamız lazım. Ve suyumuzu katıyoruz arasına. Soğuk da katabilirsiniz, sıcak da katabilirsiniz. Fark eden bir şey yok. Ve ocağın üstüne koyabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Çorbamız gördüğünüz gibi kaynıyor ve kaynadı. Sebzeleri böyle çataldan geçirebiliyorsunuz. O zaman demek ki çorbamızın sebzeleri iyice pişmiş hale geliyor. Şimdi de blenderdan geçireceğim ben bunları. Ve blenderdan geçiriyoruz. Kokusu belki ağır gelebilir ama lezzeti bence çok güzel. Gördüğünüz gibi çorbayı tamamen blenderdan geçirdim. Bazı insanlar buna havuç da katıyor ama ben havucu tercih etmedim bu çorbada. Nedenini sorarsanız havucun içinde çok şeker var ve benim diyetime uygun değil. O yüzden havucu katmadım. Evet, çorbamızı tabağımıza koyuyoruz. Bazen içinde ufak parçalar olabilir ama bence o da bazen çorbada ekstradan lezzet katabilir. Herkese afiyet olsun.